Uçan otomobil Ankara semalarında görüldü. Türkiye'ye gelişi uzun zamandır heyecanla beklenen ikonik modelimiz Lexus LC500 Super Coupe'yi dikkat çekici bir şekilde lanse etmeyi hedefledik. 2019 yılında ülkemize sadece 2 adet gelen LC500 için iletişim çalışmalarımızı Lexus'un lüks konumlamasıyla bir araya getirdik ve gerçek lüks hiç kimsede olmayandır sloganıyla yola çıktık. Lansmandan kısa bir süre sonra LC500'lerden biri satılınca geriye tek bir yıldız oyuncumuz kaldı ve onun yeri daha Türkiye'ye gelmeden hayal ettiğimiz gibi zirve olmalıydı. Sıra dışılığın zirvesi olan LC500 modelimizi uçan otomobil konseptiyle sergilemek istedik ve Türkiye'nin zirvesi Ankara, Ankara'nın zirvesi de Atakule diyerek sergileme yeri olarak Atakule'yi tercih ettik. Bu sıra dışı sergileme için çalışmalara 3 ay önceden başladık. Uzun ve detaylı mühendislik çalışmalarının yapıldığı bu özel projenin tasarım ve kurulum aşamasında 8 ayrı tedarikçi ve 5 ayrı ajans işbirliğiyle yaklaşık 70 kişilik bir ekip çalıştı. Sadece bu proje için yurt dışından 400 metreküp iskele üzerine kurulan özel bir konstrüksiyon getirildi. Otomobilin görünümünü öne çıkarabilmek için özel bağlantı elemanları tasarlandı. 3 gün süren kurulumun sonunda uçan otomobil hayalimizi Ankara'nın zirvesi Atakule'de hayata geçirdik ve gerçek lüks zirvede olmaktır. Zirvede olmak hiç kimsede olmayana sahip olmaktır diyerek mesajımızı kuvvetlendirdik. Diğer taraftan konstrüksiyonun tam üstünde yer alan ve günlük 30 bin araç ve 150 bin kişinin görüş kapasitesinde olan Türkiye'nin en büyük curve ekranında LC500 reklamlarımızı yayınladık. 125 metre yüksekliğindeki kuleye Lexus adını yazdırdık. Böylece Çankaya Kavşağı'ndaki Ankara'nın ikonu Atakule'de LC500 modelimizi öne çıkaracak şekilde görsel bir bütünlük sağlamış olduk. Markanın ileri teknoloji çalışmalarına paralel olarak gerçekleştirdiğimiz uçan otomobil projemizle Lexus LC500 Super Coupe modelimizin konumlandırılmasını sadece sözde değil, gerçekten zirveye taşıdık.